Merhaba arkadaşlar, ben Forever Gamers'tan Muhammet. Bugün sizlerle yepyeni bölümle karşınızdayım. Electronic Super Joy. Evet. Ee, devam edelim. O yıldız almakla hiç uğraşmayacağım. Gelin. Ova. Burada beklemek lazım biraz. Ova, kopuyoruz. Ya orada biraz beklemek lazım, yok ya, e, yüklenmesi lazım. Çok yavaş yükleniyor da. Gel gel gel. Of, Pro M L G. Of of of. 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 O, ne oldu lan? Oh tamam, bitti. Geçtik orayı, tamam. Rahatız. Nasıl geçtim ben de bilmiyorum. Yollama roket, seni döverim. Yolladı vallahi. Arda da at, atma roket, atma. Roket atma oç. Sakinim arkadaşlar. Ben çok sakin biriyim zaten normalde de. Ya ben hiç sinirlenmem ya bu tür şeylere. S- sadece bir oyun. Allah belanı vermesin, ne oluyor? Ne oluyor? Roketi içime aldım. Tövbe estağfurullah. Şerefimle ölürüm. Daha iyi. Siz ölmem ben. Kaç kaç kaç. Aa, kaçamam. Oğlum şu şeyde. Ya niye geliyorsun? Niye kafama çarpıyorsun? Roket misin nesin? Şerefsiz roket. Kaç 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 kaç. Koşma koşma, tamam sakin. Oh, checkpoint. Öl. Öl. Yollama lan şunu. Yeter. Of, bitmedi mi roket atarların? Yeter lan. Roket atar. Roketlerin bitmedi mi lan? Oh. Dediğim gibi roketlerden sonra oyun zorlaşıyor. Bayağı bir zorlaşıyor hem de. Ağlayacağım. Bak, süre tutmayı unuttum, kusura bakmayın arkadaşlar. Süre tutayım ben iki dakika. on iki dakikalık bir süre tutalım. Ee, sonra telefonum çalacak. Dirrrrrrn diye çalacak. Vallahi onu ben ayarlamadım. Bir bakalım, onu yaptım baktım. Onu o şeyi bir ayarladım öyle. Çünkü benim alarm öyle çalmıyor. Benim alarm dat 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 diye çalıyor alarm benim. Böyle laboratuvarda hani e, acil çıkış için falan böyle şeyler olur ya. E, alarm sesleri falan. Allah belanızı ve insan olun lan biraz. O nasıl rokettir lan? Ne kadar roket atıyorsunuz? Cephaneniz yok mu sizin? Cephaneniz bitmiyor mu lan?
Oh, bunu aldım, yeter, gerildim, yeter. Yeter. Yeter, ben bir daha çekmeyeceğim bunu. İkinci bölüm bu zaten. Zaten inşallah istenmez. İnşallah. Ya dua edelim istenmesin. Allah belasını versin böyle oyunu. Tek dileğim bu. Eee, tek point. Tek point'i kaçırdım. Ee, ben de onu yapayım. Valla belanı vermesin yeter yeter. Yine bekliyorum öyle. Yeter. Sıkıldım ben. Bitirmek istiyorum.
Yes.
Ha. Ah, o sesler ne? Of. Yeter lan. Başla. Bitiriyorum lan. Lan bitir, tamam, bitiriyorum lan. Allah ben ne oraya atlıyorsun atlıyorsun. Gerizekalı mısın sen de oraya atlıyorsun lan? Allah hayatımda böyle gerizekalı görmedim.
Yes.
Ya o canavarı oraya koyanın ta ta işte ta. Ta'nın ta'sı işte. Ta'nın devamını ta işte. Tayfu. Tayfu. Lan oğlum. Saçmalığa gel ya. Şunu da şöyle. Ya Allah belanızı vermesin. O roket atarları oraya koyanın var ya, onun da da. Anlıyor musunuz beni? Oyun yapımcısı tanıyorsanız benden selam söyleyin. Ya vallahi selam söyleyin. Ama selamı öyle değil yani. Böyle sert bir tonla söyleyin. Selam. Ya anladınız mı? Selam. Oyun neden böyle dondu? Oyun niye donuyor? Bu oyun bile donuyorsa vallahi ben bilgisayarı o çöpe atacağım. Güzeldi mi? Güzeldi. Ama bu oyun bile bende kasıyorsa vallahi oyunu çöp, bilgisayarı çöpe atacağım yani, yeter. P S on dört kasmıyor, bu kasıyor lan. Bu ne? Crysis üçü full grafikte oynuyorum. Bu oyun kasıyor. Saçmalığa gel. Bak oğlum kasma seni s- Bilgisayarda yer mi kalmadı acaba? Ya bilgisayarda yer kalmış mı kalmamış mı ona bakayım. Bir saniye, belki video kapanmaz. Ya tamam, video kapanmış oyun aşağı alınca. Bilgisayarda yüz elli gigabayt boş yer var, saçmalığa gel. Ve oyun hunharca kasıyor. <laughs> Ova, hareketlere gel. Şu an tek isteğim o checkpoint'e dokunmak. O kadar yani, sonra istediğin kadar ölebilirsin kardeşim. Ah! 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 Ya koş! Koş! Of! Hareketlere gel. Koş! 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 Ah! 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 Başım ağrıdı. Ah! Ay, gözlerim döndü. Checkpoint'e mi dokundum, ne oldu? Şu an gözlerim ağrıyor, öl. Ay, başım ağrıdı. Ah. Ah. Aha, boss'a yaklaştık, vallahi boss'a yaklaştık. Aha, boss bu. Bu şerefsiz boss. Şey bu. Hoca bu. Hristiyanların hocası. Bu boss, bu şerefsiz. Fuck you up şerefsiz. Pope static. Allah belanı vermesin. Bana eziyet çektiriyor şerefsizin oğlu. Şerefsiz. Çok zor lan buralar. Şerefsizin oğlu. Çok zor lan buralar. Aha başlıyor. Allah belasını versin böyle bölümün. Tabii ben profesyonel olduğum için artık bu bölümde. Oh. Böyle s-, sonuna kadar çıkmanız lazım arkadaşlar. Ben vallahi ben bu yolları ezberledim. Ya, o yüzden bana biraz daha rahat geliyor. Ya yolları ezberledim yani o. Bir milyon kez oynadım yani bölümü, o derece yani. Konsantre olmam lazım. Konsantre olmam lazım. Evet. Ya çok zor yani. Çok zor abi. Allah oyun indirin, siz de oynayın, tavsiye ederim ya. Oyun kötü değil. Ama zor. Ben oyunu bir saat aralıksız oynadım yani. Bir saatten fazla hatta, sırf bu bölümü geçmek için çünkü zaten.
Elim alışması lazım ya, terledi elim. Kolay önce elimde kayıyor bir de. Koş. Koş. Oyun kasma sen. Kastı oyun kastı anasını sat. Böyle oyunun ta var ya ben ya. Ya oyun niye donuyor ya? Abi video çekmiyorken iki yüz F P S oyunu alıyorum. Şimdi elli altmış beş F P S abi, utan ya. Utan abi, utan ya. yüz elli gigabayt boş yer var, neyine yetmiyor? Allah belanı versin lan. Neyine yetmiyor yüz elli gigabayt boş yer ya hard diskte? Şerefsiz oyun. Ne kasıyorsun lan or? Lan bu oyun bile donuyorsa git çöpe git lan bilgisayar. Ya ben videoyu durdurup geliyorum. Durdurup açacağım. Geldim. Hala donuyor lan şerefsiz. altmış F P S ne ya? Ya altmış F P S donmuyor da. Şerefsiz oyun. Ama oyun kasmadı, şimdiye kadar geçmiştim biliyor musunuz? Lan yeter lan. Yeter lan. Üf, ya ne güzel geçmişti şimdi ben ya. Geçemeyeceğim ki bunu, çok yavaş gittim. Abi. Abi ya. Ağlayacağım ya. Yeter lan. Böyle bilgisayarım var ya. Şu an tekme atasım var bilgisayara. Ya şu an laptopa bir tekme atasım var. At, öyle bir tekme atasım var ki ölümüne yani. Ayağım kırılsa bile tekme atarım yani. Bitireceğim video. Abi delireceğim ya. Allah'ım ya. Lan oğlum takılma ağzına. Takılma ağzına ettim, takılma. Lan takılmasa şimdiye kadar geçmiştim ya.
Takılma. Aa, geçtim be. Geçtim be. Takılmasa geçeceğim diyorum. Aha, ben burada burada şey yapmıştım. Çıkmıştım oyundan. Ya çok zor burası. Şunu parçalamaya baş çalışacaksınız. Tabi o da ben salak gibi önüne geçtim. Böyle başlarda şunu şöyle ateş edin. Sonra bunlardan kaçmaya çalışacaksınız. Ya çok zor burası abi. O ateşin arasından geçmek imkansız ya.
Ya başlarda ben öyle dibine yapıyorum ki daha hızlı gidiyor. Of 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 hadi. Oh, bitirdim bitirdim, yaptım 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 lan lan
Yaptım lan. Yaptım. Ah, ah, ah. Yaptım, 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 yaptım. Ah, yaptım be. Oha, çok hızlı yaptım. Aa, doğru, burası vardı daha. Pardon, ben burada çıkmıştım oyundan. Onu ben yaptığımı hatırlamıyorum ya. Bana bölümü yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Ya bu bölümü hatırlıyorum da o bölümü yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Bunu roketlerden kaçıp siz de ona roket atıyorsunuz arkadaşlar. Oha, çok pro benziyor hareketler var. Ee, şunu da durduralım. Lan. Ben abonelerime uzun video çekeceğim. Şaka yaptım lan, ben kapatacağım videoyu. <laughs> Ben size uzun video çeker miyim ya? İnternetim hızlı ama bilgisayarım yavaş. Render'da iki saat uğraşıyorum ben. Ya ben üçünü de patlattım orada. Bir de var ya, en baştan alıyor ya. Yani bir tanesi gitti. Elle var sıfır. Şunu. Ya oğlum ne sen ne salaksın sen ya. Son deneyişim. Yok, son deneyişim bu değil tabi. Ben düzgün bir oynamak istiyorum. Ya biraz ilerle, ilerleyip kapatacağım. Öyle ilk roketlerde gitmek istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Ve serinin devamı için like istiyorum, yorum istiyorum. Çok şey istiyorum. Oh, elim gitti. Yiğit, ee, Ben zaten ben bunu ikinci video söyleme amacı amacı yok yani. Gereksiz. Ben ne diyorum yine? Ben yine videonun sonunda saçmalıyorum. Abi bir şey demek istiyorum ama diyemiyorum. Sonra saçmalamaya başlıyorum. Salak salak işler yapıyorum. Ee, inşallah beğenmiş, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.